Arkadaşlar merhaba. Bugün altıncı ünitemiz olan canlılarda üreme, büyüme ve gelişme konusuna birlikte bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geniş bir ünite. Ben bunları konu olarak birbirlerinden ayırdım. Notlar halinde sizlere hazırladım. Adım adım şimdi başlayalım. Öncelikle tabii ki tanımla başlıyoruz. Canlıların kendilerine benzer bireyler meydana getirmesine biz üreme diyeceğiz veya çoğalma diyeceğiz. Bütün canlılar çoğalma özelliğine sahiptir. Ancak üreyebilme canlının yaşaması için gerekli bir olay değildir. Üreme nesillerin devamı için gereklidir. Bakın arkadaşlar, bence burası önemli. Sorularda da karşımıza çıkıyor. Ee, biz e, üremeyi canlıların yaşaması için gerekli değildir diyeceğiz. Üreme nesillerin devamı için gereklidir e, demeliyiz. E, üremeyi ikiye ayırıyoruz. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme olmak üzere. Eşeysiz üreme, bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, rejenerasyon yani yenilenme ile üreme ve vejetatif üreme olarak dörde ayırdık. Eşeyli üremede e, yine kendi arasında ayıracağız. Bitkilerde görülen üreme, insanlarda görülen üreme diye. E, baktığımızda öncelikle eşeysiz üremeyi açıklayalım. Eşeysiz üremede bir cinsiyet ayrımı yoktur. Yani tek bir bireyden e, yeni canlılar oluşur. Tek bir bireyden yeni canlılar oluştuğu için e, çeşitlilik de görülmez bu canlılarda. Birbirlerinin aynısıdır. Ee, yine eşeysiz üremede üreme hücreleri kullanılmaz. Sperm, yumurta gibi üreme hücrelerinden bahsetmeyeceğiz. İlkel yapılı canlılarda görülür eşeysiz üreme. Ee, mesela kim bunlar? Tek hücrelilerde, e, paramesyum, öglena, amip gibi tek hücrelilerde görülür. Mantarlarda, bazı bitki ve hayvanlarda da yine biz eşeysiz üremeyi görebiliriz. Diğer notlarımıza bakalım. Eşeysiz üremenin çeşitleri. Öncelikle bölünme ile üreme ile başlayalım. Bakın arkadaşlar, tanım olarak e, tek hücreli canlıların e, ortadan ikiye ayrılması e, bölünerek çoğalmadır. Yeterli olgunluğa erişmiş canlı ortadan ikiye bölünür. Oluşan yeni canlılar birbirleri ile aynı özelliğe sahiptir. Kim peki bunlar? E, yine sorularda karşımıza çıkıyor. Bakteriler, e, paramesyum da yine görülür. Öglena ve amip de bölünerek üreyen canlılardır deriz. Bu örneklerin de altını çizdim. Diğerlerinde de göreceksiniz zaten. Bu örnekler önemlidir. E, aklımızda tutalım.
İkinci eşeysiz üreme çeşidimiz tomurcuklanma ile üreme. Ana canlının vücudunda bir çıkıntı oluşur. Bakın buradaki çıkıntı kelimesi e, bizim e, ana kelimemizdir, anahtar kelimemizdir. E, o yüzden çıkıntıyı gördüğümüzde aklımıza tomurcuklanma ile üreme gelebilir. Meydana gelen çıkıntı zamanla gelişerek ana canlıdan ayrılır. E, tomurcuklanarak üreyen canlılar bağımsız yaşayabilirler ya da bir arada bulunarak koloni oluştururlar diyebiliriz. Bir müddet ana canlıyla yaşar yavru, daha sonra yine bağımsız yaşayabilir. Peki kim bunlar? Tomurcuklanarak üreyen canlılar bira mayası, hidra, deniz anası ve mercanlar. Bunlar tomurcuklanarak üreyen canlılara örnek diyebiliriz. üç. Rejenerasyonla yani yenilenme ile üreme. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir ayrım var, önemli. Şimdi rejenerasyonla e, canlının kopan bir parçası tamamlanabilir, yenilenebilir ya da e, o kopan parçalar da tekrardan üreme gerçekleşir. Yani iki durum var. Üreme olan durum var veya olmayan durum var. Şimdi bunun ayrımını yapacağız. Hayvanlarda kopan parçanın yerine yenisinin gelmesine biz tanım olarak rejenerasyon diyoruz. Kopan kısımdan yeni bir canlı meydana gelirse e, rejenerasyon ile üreme gerçekleşmiş olur. Yeni bir canlı meydana geliyorsa üreme olayıdır. Örneğin deniz yıldızı, planarya yani yassı solucan, e, toprak solucanı gibi canlılarda biz e, rejenerasyon ile üreme e, olayını geçiren canlılar diyebiliriz. İnsanlarda yaraların iyileşmesi, kırılan kemiğin onarılması, kertenkelenin kopan kuyruğunun yenilenmesi, bunlar da rejenerasyondur. Fakat, fakat burası önemli. Bu olaylarda yeni bir canlı meydana gelmiyor. Yani üreme olayı yok. Sadece yenilenme dediğimiz e, olay görülür. Dördüncü ve son eşeysiz üreme çeşidimiz vejetatif üreme. Vejetatif üreme sadece bitkilerde görülen bir üreme çeşididir. Bakalım nasıl bir durum? E, bitkilerin dal, yaprak e, ve kök gibi kısımlarından yeni bitki meydana gelmesidir. E, mesela menekşe, söğüt, kavak, gül, asma, muz, çilek gibi bitkiler bu şekilde yani vejetatif olarak e, ürerler diyebiliriz. Diğer notlarımıza geçtiğimizde eşeyli üremeden bahsedelim. Şimdi e, eşeysiz üremeyi bitirdik. Eşeyli üremeye birlikte bakalım şimdi.
E, eşeyli üremede öncelikle şundan bahsedebiliriz arkadaşlar. E, dişi ve erkek olmak üzere e, iki cinsiyet olacak. Şimdi eşeysiz üremede bir cinsiyet ayrımı yoktu. Tek bir e, canlıdan e, benzer canlılar meydana geliyordu. Ama eşeyli üremede artık üreme hücrelerinden bahsedeceğiz. Dişi ve erkek olmak üzere. Öncelikle bitkilerdeki duruma bakalım. Bitkilerde e, üreme, büyüme ve gelişme durumu nasıl? Bitkileri öncelikle çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Çiçeksiz bitkiler. Çiçeği bulunmuyor adı üzerinde. E, tohum oluşturmuyorlar bu grup bitkileri. Çiçeksiz bitkiler çiçekli bitkilere göre daha az gelişmiş e, gruptur. Yani basit yapılıdır diyebiliriz. Kim bunlar peki çiçeksiz bitkiler? Mesela karayosunu, su yosunu, eğrelti otu, at kuyruğu, kibrit otu, ciğer otu gibi e, bu bitkiler çiçeksiz bitkilere örnektir diyebiliriz. Şimdi çiçekli bitkilere bakalım. Burası zaten geniş bir konu, önemli de bir konu. Çiçekli bitkilerde üreme organı bildiğimiz gibi çiçektir. Çiçekten tohum ve meyve oluşur. Peki biz çiçeğin kısımlarını e, inceleyelim. Bir, çiçek sapı, çiçeği bitkinin gövdesine bağlayan bir kısımdır. İki, çiçek tablası, çiçeğin diğer kısımlarının üzerinde bulunduğu kısımdır. Üç. Çanak yaprak. Çanak yaprak bildiğimiz yeşil e, renkli kısım. Yeşil renkli olduğu için de fotosentez yapma özelliğine sahip. Yine çiçek tomurcuk halindeyken çiçeği dış etkilere karşı korumakta görevli çanak yaprak. Dört. Taç yaprak. Çiçeğin renkli kokulu kısmıdır. E, canlı renkleri ve kokusu ile birçok hayvanı kendine çeker. E, kendine çekmesindeki amaç tozlaşma. O yüzden tozlaşmaya da yardımcı olur diyebiliriz e, taç yapraklar. beş. Erkek organ. Başçık ve sapçık olmak üzere iki kısımdan oluşur erkek organ. E, başçıkta e, çiçek tozları yani polenler bulunur. Polenler de çiçekli bitkiler için erkek üreme hücreleridir. Polenler çiçekli bitkiler için erkek üreme hücreleridir. Sapçık ise ne yapacak? Başçığı taşıyan kısımdır diyebiliriz. Son e, çiçeğin kısımları ile ilgili e, dişi organdan bahsedebiliriz. Dişi organ, e, dişçik tepesi, dişicik borusu ve yumurtalık olmak üzere üç kısımdan oluşur. Şimdi dişçik tepesinde önemli bir olay gerçekleşecek. Tozlaşma olayı. Polenlerin yani dişi üreme e, organına e, yerleştiği ilk kısımdır. E, yapışkan yapıdadır ve biz bu polenlerin yani çiçek tozlarının e, dişi üreme organına yerleşmesine e, ilk yerleştiği kısmı e, tozlaşma diyoruz. Bu olayın adı tozlaşmadır. Önemlidir.
Dişicik borusu polenlerin tepecikten yumurtalığa taşındığı borudur. E, yumurtalık içerisinde e, bir veya birkaç tane tohum taslağı bulunur. Tohum taslağının içinde dişi üreme hücresi yani yumurtada yer alır diyebiliriz. Ve e, sıradaki konumuz çiçekte tozlaşma ve meyve oluşumu. İşte tozlaşmadan bahsedeceğiz. Döllenme, meyve, e, tohumlardan bahsedeceğiz. Tozlaşma az önce de söylemiştik. Polenlerin rüzgar, su ve hayvanlar aracılığı ile dişicik tepesine taşınması olayıdır. Dişçik tepesine gelen polenler burada nemli ortamdan dolayı çatlar. Polen çekirdeği iki kısımdan oluşuyor. Çekirdeğin birisi dişicik borusunda ilerleyerek polen tüpünü oluştururken diğer çekirdek ise yumurtalığa ulaşır. İşte biz bu diğer çekirdeğin yumurtalığa ulaşmasına sıradaki başlık döllenme diyoruz. Bakalım tanımına tekrardan. Polen çekirdeğinin yumurtalığa taşınarak yumurta ile birleşmesine biz döllenme diyoruz. Döllenmiş yumurtaya zigot denir. Zigot gelişerek embriyoya yani tohum taslağına dönüşür. Meyve. Yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur. E, çiçekten oluşan meyve e, olduğu için domates, biber, kabak, elma, armut bunlar birer meyvedir diyebiliriz. Not. Meyve oluşumundan önce tohum meydana gelir. Bu sıralamaya baktığımızda zigot, embriyo, tohum, meyve şeklinde sıralanır. Son olarak tohumlara da bakalım arkadaşlar. E, yavaş yavaş çiçekli bitkilerin sonuna geliyoruz. Tohumlar. Tohum uyku halindedir ve uygun şartlar sağlandığında, hangi şartlar? Yeterli miktarda su, yeterli miktarda oksijen ve sıcaklık şartlarından bahsediyoruz. Bunlar varsa embriyo gelişmeye başlıyor. Tohum çimlenerek bitkiyi oluşturur diyoruz. Evet, az önce de söylediğim gibi e, çiçekli bitkilerin de son kısmını tamamlayalım. E, tohumun çimlenebilmesi için şu üç şart gereklidir. Bakın bunun altını da çizdim. Çimlenmek burada önemli. Çimlenebilmesi için üç şart var. Bunu da kodladık. S O S yani su, diğer adı nem, oksijen yani hava ve sıcaklık gerekli. Peki tohumun büyümesi için ise bunların yanı sıra ne gereklidir? Işık gereklidir diyebiliriz. Tohumların yayılma yollarına da bakalım. Bazen sorularda karşımıza çıkıyor. Mesela uçarak, rüzgarla yayılabiliyorlar. Suda yüzerek yayılabiliyorlar. Hayvanlara yapışarak yayılabiliyorlar. Patlayarak veya meyvelerin yenmesi ile tohumlar e, taşınmış oluyor. Arkadaşlar bugünlük burada kalıyoruz. Bir sonraki konumuz yani hayvanlarda üreme, büyüme, gelişmede görüşmek üzere. Hoşça kalın.